Arkadaşlar, bu nasıl taso oynanır göstereceğim şöyle şeyler. Şimdi önce bunları böyle şey yaparız. Böyle toplarız. Sonra böyle bilmiyorum. Şöyle 1 1 arkadaşınız 2 2 3 3 böyle yapıyorsunuz. Sonra bilmem istediğiniz kadar böyle ortaya böyle koyuyorsunuz. Şimdi ben 4 tane koydum. Şimdi arkadaşım burada, ben buradayım. Önce iki şöyle şey alıyoruz. Şöyle döndü mesela, açık geldi. Ama bir daha yapıyorum. Ya arkadaşım şimdi diyelim yapıyor. Açık geldi. Bir daha yapmamız lazım. Ama bu kapalı gelseydi ben mesela şöyle şöyle vurup bu böyle dönseydi zaten, böyle vurunca dönseydi o zaman ben bunu almış olurdum. Yani benim bir tane daha olurdu. Ama arkadaşım yapsaydı böyle bir şey mesela onun olurdu. Bunun bir de böyle bir sürü vurma şeyleri var. Yani taktikleri. Mesela ben şunu aldım böyle. Mesela şöyle vurabilirsiniz. Atabilirsiniz. Mesela şöyle atıp da şöyle çevirebilirsiniz bir şans varsa, veya şöyle yandan atıp da böyle mesela dönebilir. Evet. Sonra böyle vurabilirsiniz veya şöyle alıp da şöyle yapabilirsiniz. Evet, böyle diye de yapabilirsiniz. Bak, 3 tanesini mesela açtım şu an. Evet, bu kadar da.